Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte AVM'ye gidiyoruz. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Neyse, bugün sizlerle birlikte AVM'ye gidiyoruz. Ben hazırım. Hemen AVM'ye gitmek istiyorum. Çünkü AVM'ye Hello Kitty ürünleri gelmiş. Ve ben de tabii ki de denemek istiyorum. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, AVM'ye geldim. Şimdi giriyoruz. Merhabalar hanımefendi. Merhabalar. Üstünüzü arayabilir miyim? Tabii ki de. Tamam, çantanızı açar mısınız? Tamamdır hanımefendi, geçebilirsiniz. Cam üç, cam üç. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi AVM'ye geldim. İki katlı bir AVM. Üst katında hatta havuz falan var. Hemen başlayalım. İlk olarak tabii ki de gireceğim yer oyuncak mağazası. <laughs> Çok seviyorum. Şuradan bir tane top alalım mı? Ha, alalım. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Açıyorum. Dur, çantamı şöyle bırakayım. Bırakamıyorum da. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. <laughs> Çok tatlı. Bunu çantama koyacağım. Çünkü buna para ödemiyorsunuz bu bozuk parayla. Şimdi buradaki hediye kutularını alacağım muhtemelen. Çünkü bunlar da bende var da. Şu çok güzelmiş. Bunu ben yeğenlerime hediye olarak almayı planlıyorum. Neyse. Buradaki kutulardan hangilerini alalım? Ben bu Pom Pom Pro'yu alacağım. Bu Hello Kitty'yi alacağım. Sonra bunu alacağım, bunu alacağım. <laughs> Dördünü de alacağız. Açalım mı için acaba? Dur. Merhabalar hanımefendi. Merhabalar.
Ay hanımefendi, niye siz öyle konuşuyorsunuz ya?
Hanımefendi, benim sesim böyle. Neyse, bunları açabilir miyim? YouTube çekiyorum da video. Tabii ki de açabilirsiniz ama ödemek şartıyla. Tabii, bunların dördü kaç para? Verin hemen hesaplayayım. Dördü zaten aynı para. Bakayım. 1, 2, 3, 4. Evet. Hanımefendi, bunların dördü 400 lira. Tamam. Ben şöyle... Ay, ne yapıyorsunuz hanımefendi? Çantamı bırakırsanıza. Ay hanımefendi, yani şimdi ben ne yapayım? Neyse, kredi kartı olur mu? Olur hanımefendi. Slow mo dedim yalnız, slow kartı. İyi günler hanımefendi, poşet ister misiniz? Tabii ki de isterim. Alın o zaman. Poşet bedava. Ay bu da çattık ya. Ay bu Hello Kitty o kadar güzel de değilmiş ya. <laughs> Neyse, ben bunu yeğenlerime falan hediye ederim. Keroppi'yi de alalım mı? Hanımefendi, ben Keroppi'yi de okutabilir miyim? Tabii ki de okutun hemen.
Tamamdır. İyi günler. Bakalım. Bunu da yeğenlerime hediye edeceğim muhtemelen. Çünkü ben bunların ikisini pek beğenmedim. Neyse. Buna bak. Bunu evime alırım. Bu çok tatlı. Bu da çok güzel. Kuromi'yi ben çok seviyorum arkadaşlar. Kuromi ve Pom Pom Purin ve Cinnamoroll benim en sevdiğim. <gasps> Cinnamoroll arkadaşlar çok tatlı. Hepsi çok tatlı da ben çantamı. Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Aa, bu kısımda da maskeler var da. <gasps> Şöyle Kitty'ler kaç para hanımefendi? Hanımefendi onlar set satılıyor şu ve çantası, makyaj çantası. İkisi de 1000 lira hanımefendi. Bu çantayla birlikte 1000 lira mı? Evet hanımefendi. Neyse ben buradan şu maskeyi alacağım. Peelingi. Hangi rengini alayım? Siyah daha güzel oluyor. Sonra serumum var. Şunlardan da yeşil alacağım. Tamam, bunları koyayım, hemen öderiz. Şu Hello Kitty'li şeyleri de alacağım. Hello Kitty'li şeyleri de alacağım ben. Hemen ödeyeyim diğerlerini de. Evet arkadaşlar, hepsini aldım. Şimdi burası teknoloji alanı muhtemelen. Şimdi teknoloji alanından kamera alacağım. Bir de laptop alacağım çünkü laptopum yok. Eski evimde kaldı laptopum. Şimdi şöyle bakayım laptoplara. Bu güzelmiş. Şuna bakalım. Şunu almayı planlıyorum da bu da çok güzelmiş. Acaba ikisini de mi alsam? <laughs> Kameralardan da şu rengi alacağım. Çünkü bu rengi ben bayağı seviyorum. Sizinle burada bayağı video çekeriz <laughs> arkadaşlar. Tamam, ben bu kamerayı bir de şu laptopu alacağım beyefendi. Şunların ikisini alacağım. Tamam. İkisi de 2000 lira. Tamamdır, ben hemen öderim. Hemen ödüyorum. Arkadaşlar AVM biraz doldu. Bu yüzden biraz sessiz konuşmaya özen gösteriyorum. Şimdi böyle atıştırmalık alanına geldim. Burada kendimiz ödüyoruz. Şuraya koyayım mı eşyalarımı diye şey yaptım. Koyayım. Zaten bir tane adam var. Ben şöyle şuradan şunu alacağım arkadaşlar. Bu çok güzel. Donmuş Hello Kitty'li şey ya. Ben bunu alacağım çünkü biraz dikkat ediyorum. Kaç para? Hı, tamam. Ödedim arkadaşlar hepsini. Hemen çıkıyorum. Ve üst kattan şimdi en heyecanlı alana gidiyoruz. Çünkü kıyafet alacağız. Yukarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Bakın şurada havuz alanı var ama kapalı arkadaşlar. Çünkü yazı bitirdik zaten, kışa girdik. Hemen kıyafet alanına gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Hello Kitty şeyler gelmiş. Çok güzel. Hanımefendi, ben şu eşyalarımı şuraya bırakabilir miyim lütfen? Tabii ki de bırakabilirsiniz hanımefendi. Sorun değil. Ben korurum onları. Tamamdır. Ben arkadaşlar bayağı bir şey gelmiş. Hello Kitty çanta falan. Ay ben bu mağazayı satın alacağım galiba. <laughs> Şimdi deneyeceğim biraz. Ay ne oluyor, tövbe bismillah. Neyse hemen bazılarını deneyeceğim. O kısımlarını hızlandırırım muhtemelen. Birkaç şey deneyeceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi ben bu kadar aldım. Kıyafet çıkar giy. Çok zor oldu. Yani <laughs> mağazanın yarısını satın aldım. Şu çantayı da satın alacağım. Ay yoruldu. Neyse arkadaşlar. Bunların... Ya kız sen de bir çekil ya. Neyse arkadaşlar. Hanımefendi bunları geçirebilir misiniz? Ay hanımefendi bu kadar kıyafetinde ne yapacaksınız yani? Tamam, hepsini şimdi okutayım. Evet arkadaşlar, şimdi spa alanına geldim. Bir tane kadın var. Burası da yine self servis. Çantamı şuraya koyacağım. Bayağı sessiz olmalıyız. Çünkü bir tane kadın var gördüğünüz üzere. Şimdi ben de hazırlanıp geleceğim. Burada böyle işte kendimi falan spa yapacağım, dinleneceğim. Koltuklar falan masaj yapıyor işte. Ben de hemen hazırlanıp geliyorum. Arkadaşlar ben niye bu kadar tipsiz gibi <laughs> görünüyorum? Neyse ben biraz yüzümden şundan da süreceğim. Şöyle o. En sonunda şuraya gireceğim. Arkadaşlar burası da her biri girdiğinde yenileniyor. Biri girdikten sonra hemen içine çekiyor, tekrar yenileniyor. Çekiyor, tekrar yeniliyor. Sonra da yani bu kadar mağaza var burada da. Burada çantamın içine koydum <laughs> bütün şeyleri de. Neyse hemen böyle biraz eğleneceğim falan burada, biraz dinleneceğim. Sonra görüşürüz.
Arkadaşlar, istediğim kadar bağırabilirim de <laughs> kadın benden aşırı rahatsız oldu gitti. Şimdi maskemi çıkartacağım. Oh be, rahatladım kendimi görmekten yani sonunda. Şimdi bu suya gireceğim. Ancak suya girince kamera yasakmış yani çekmek. Bu yüzden kız da zaten suya girdi bir anda arkadaşlar. Çıkınca bir anda içini böyle çekti. Çok güzeldi. Şimdi ben de gireceğim. Ama kapatmam lazım. Bundan sonra tekrar konuşacağız. Evet arkadaşlar, spa alanından çıktım. Şimdi bir restoran var, oraya gideceğim. En sonunda. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu self servisi yine olan kafeye geldik ama burası biraz sıkış tıkışmış. Bir kişi var zaten burada da. Şimdi ben birkaç şey alacağım. Ondan sonra havuz kısmına gideceğim. Havuz kısmında yemek daha keyifli olur çünkü. Arkadaşlar, havuz alanı kapalı demiştim videoda. Kapalı değilmiş. Ancak her yere su fışkırıyor. Ay, kamera da ıslanacak. Çekeyim derken. Böyle bu AVM'de 24 saat gizlice kalma videosu çekme fikri aklıma geldi. Burası çok az kişi geliyor burada. Buraya çünkü herkes başka bir AVM'ye gidiyor. Ama burası benim favori AVM'm. Çünkü buraya çoğunlukla da Koreli falan turistler geliyor. Bayağı bir turist yemeği var. Yani bakar mısınız? Çok güzel bir... Bu yemeğin adının ne olduğunu bilmiyorum. Buna Anastasia diye bir arkadaşım var. Mısır köpeği demişti. Bir tane oyunda görmüş arkadaşlar. Çeviride mısır köpeği olarak adlandırılıyor. Neyse, ben yiyeceğim. Arkadaşlar, tadı çok güzel. Mükemmel bir tadı var. Çok beğendim. Çünkü bak böyle uzuyor böyle biraz çıtır çıtır. İçinde de sosis var. Çok güzel. Bunu, bu şekeri yiyeceğim. Şeker de şeker gibi. Şimdi burada bir tangolu var. Tangolu da böyle meyveyi şekere bandırıyorlar. Öyle bir şey. Bu da çok güzel. Bunu yemiştim zaten. Böyle bir bubble tea ile kahve var. Çok şükür yarabbim. Çok güzel olmuş arkadaşlar bunlar. Bunları tabii ki de çöpe atıyoruz. Çünkü bunlar arkadaşlar tek kullanımlıktı. Böyle bir AVM vlog oldu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve yorumlara çok beğendim yazmayı unutmayın. Ama eğer burada 24 saat boyunca gizlice kalmamı istiyorsanız videoya 24 saat boyunca AVM'de gizlice kal yazın. Ya bu AVM ya da başka bir AVM var. Orada kalırım ama muhtemelen burada kalacağım. Çünkü burası benim favori AVM.